Evet arkadaşlar, ilk kaçağımız geliyor mu? İnşallah geliyor. Döndü. Karabaska yavru. Evet. Altı açık. Döndü döndü döndü. Alilere konacak. Aa, şaka gibi. Kimse kuş göstermediği halde oraya kondu.
Çekecek adamlar gidiyor. Neyse kenara çekiyor. Kaçak.
Kuşu nereden çektik biz bu tarafa arkadaş? Kuş kendisi geldi gitti oraya kondu ya.
Hop indirdim.
Çoktan indi ya. Hayır, buraya nasıl atmadı ben onu anlamadım. İşte tarih tekerrürden ibaret. Kuşu biz gökyüzünden aşağıya alıyoruz. Uzaklardan yaklaştık. Aha, görüntü gitmiş. Yok ya. Ali uçur da gelsin lan. Ha, aferin.
Ne yaptı?
Bence yakalamaya uğraşmadı. Kaldıracak şimdi. Ali bu. Yakalamaz ki.
Yakalamaz da kuş kendi gidiyor zaten.
Yani. Belki de yakaladı. Atladığı gibi. Kümese girmiştir. Vay be. Nasibe bak. İşte olacağı bu. Arkadaşlar kuş şurada e, büyük binaya konduydu. E, bayağı uzaklardan geldi. Şu aşağılardan geldi. Oradan bu tarafa çektik. Çektik derken şuraya kondu. Ondan sonra geldi tepemizde. Mardin geliyor bir tane de. Kuyruksuz. He? Beyaz da geliyor. Kuşu biz oradan çektik. O uzaklardan ta nerelerden çektik. Çatıyı yaladı geçti aramızdan şöyle gitti oraya. Sete çıktı herhalde. Bak şu setteki değil mi kaçak olan?
Yok. Şimdi çıkar.
Ha, şimdiki çıkan. Hadi uçur, uçur Ali.
O salak ben dedim kaçak dedi.
O takmıyor ki. Dur bakalım.
Hayır. Büyük ihtimalle bizim zannediyor herhalde. Ondan sonra laf edecek.
Bu kırmızı bizim miydi?
Ha.
Ha. Hadi Ali.
Kaçak kümesin üstüne çıktı.
Bizim baskın mı gitti ya?
Susami gitti değil mi? Aynen. Tamam şimdi Susami'ye alıştırdık. Oradan alacak o karayı buraya getirecek. Nasıl? İyi fikir. Beleşçiyi de salmak lazım. Hadi.
Kümesin üstündeki herhalde.
Evet kaçak o, altı açık beyaz. Şimdi bak bizim kuşu kaldırsın. Susami. Nereye gidiyorsunuz ya? Hadi.
Aa yukarıdan ne getiriyor? Yemek mi? Yemek mi?
Hani? Şunu mu diyorsun?
Sadakları doyurdu.
Ha. Ben şeye kaçağa odaklandım ya. Ka- kara bakıyor buraya. Ben şöyle.
Aa, bunlar da dönük mü?
Ha. Neyse ben şöyle bir çömeyim. Çağır çağır. Kara buraya bakıyor. Ali oralı değil. Susami de gelse o da gelecek. Hadi gel. Hoppa gene indi oraya. Yok ya. Ali gene oralı değil. Geliyor. Gezeliyor. Ali'ye söyle şey yapsana.
Ne?
Bizim Susami'yi kaldırsın. Kaldırırken onu da kaldırır belki.
Bizimki niye oraya gidiyorsa?
Ben de anlamıyorum. Şey ya, kümes arkadaşlar orada ya. Belki ondandır. Hadi. Neyse, az bir mola verelim. Gelince devam ederiz. Evet, Ali kepçeyle iş başında. Hangisini yakaladı o ya?
İkisini de yakaladı da.
He.
Bizimkini atsın ya. Yok.
Evet. Bizimki mi dışarıda, onunki mi? Onunki herhalde o setteki.
Bizimki elinde.
Aynen. Kümese girdi, çıkmak da bilmiyor. Bizim ta uzaklardan çektiğimiz kaçağı da yakaladı. Şimdi çıkıyorum kümesten, bakalım ne yapacak. Evet.
Ali kuşları kapatacak herhalde. Kapat.
Kuşları sokup atacak herhalde.
Bana da öyle geliyor. Beklemedeyiz Ali. Uçuma kuş ayarlıyor. Arap gel Arap. Ali yarım bıraktığı temizliğe devam ediyor.
Allah Allah.
Enteresan şeyler oluyor.
Ya kuşu tutmasa bari ya. Telefon da yok yanında.
Sabah üstündeydi de aşağıya bırakmış herhalde. Şu an güneş felaket yakıyor. Kavurmaya başladı. Kuşlar indirdi. Son dört kuş kaldı dışarıda. Olacak ya.
Ne?
Olacak ya. Kümesten dışarı çıkmayan kuşlar şimdi kümese girmiyorlar. Bir saat sonra devam ederiz. Ali bizim baskayı yakaladı. Bayağı bir uzaklara gittiydi. İlk uçuşuydu. Şimdi salıyor ve gördüğünüz gibi hoppa aşağı düştü. Nereye düştü? Ha burada.
Gelecek. Bakıyor. Oy oy. Kaçaktan vazgeçtim. Kendi kuşlarımız gelsin yeter demek kıvamına geleceğiz yakında. Bu nedir ya? Neyse.
Hangisi ya?
Sami.
Geç oğlum geç.
Gitsin. Onu da alır gelir belki. Sönmez Yürmüktay e, abonelerimizden saygıdeğer kardeşimiz kargoya vermiş brandımızı. Allah razı olsun. Geldiği zaman da kaplamamızı yapacağız. Buradan abi ismimi okur musun diyen Emirhan Açıkgöz'e de selam olsun kardeşim. Adımı okumadın deme. Bak anında okumuş oldum. Oho, biri orada biri orada. Bari karayı da salsın lan. Hadi. Biri oradan bakıyor, biri oradan bakıyor. Yok. Açı. Hadi, hadi. Sami'yi kaldırdı. Baskı gene orada duruyor. Tentenin üstünde. Ve Ali aşağı indi. Bizim ta uzaklardan çekmiş olduğumuz kaçak da gitti. Ali'lere yar oldu. Bizim baskı da burada. Gölgelikte gölgeleniyor desem değil, güneşleniyor. Aşağıya gölgelik yapar. Üstünde güneşleniyor. Hadi. Hadi kızım.
Maviyle eşi de orada. Orada. Kırmızı geliyor. Geliyor. Ve gidiyor. Hop. Aşağı indi. Ne oldu? Postayı mı çekti oraya? Aha bir tane Arap geldi. Sıkıyor. Çok güzel. Geldi geldi geldi. Kaçak. Aha. Aha. Aa, kaçağa bak. Döndü. O bizim kele, diş, yo, kelebek buradaymış. Geldi geldi. İşte bu. Evet arkadaşlar. Boncili. Çok güzel. Kaçak. Hadi bize hayırlı olsun. Bakalım yakalayabilecek miyiz? Aha. Şöyle biraz zoomlayayım. İlk kaçağımızı indirdik arkadaşlar. Kapı mı kapalı göremiyorum ama kapı yok, kapı açık. Önce bizim kuş zannettim. Ondan sonra bir baktım bizim kelebek burada benim sağımda duruyormuş. Şimdi iki tane kuş da Ali'lerin orada duruyor hala. İki. Oo. Dört. Şu an altı kuşumuz eksik. Ve Murat Can Yakar kaçağı aşağı çağırmaya çalışıyor. Hadi kalkma, çok ürkek. Susami geliyor. Geldi. Hadi. Diğerleri de gelsin. Dolapçıların oraya yem atsana biraz. Hı, işte. Kımıldamayı yaptı. Tam aranan cinsten bir kuş. Hadi. Su zaten terste. Evet çok güzel. Hop direkt kümese girdi herhalde. Kümeste mi?
Abi artık bu bulundu.
Sen kümeste miydin?
Unuttum ben.
Arkala arkala. Kapı ağzında.
Kapıyı da kapatamıyorum.
Abi.
Heh. Tamam girdi de.
Kapıyı kapatabilirsin.
Kapatacağım şimdi. Tamam biz de hayırlı olsun. Ben seni dışarıdasın zannediyorum.
Lan terse kaldım da.
Ha. Fark etmedim ki.
Bırak.
Tamam gel.
Bizim yavrular zaten
Aynen orada duruyor. Evet arkadaşlar. Kaçıra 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 kaç yakalamaya başlıyoruz herhalde.
markası yok.
Marka yok. Güzel bir bonciri.
Bizim aşağıdaki baskıya benziyor.
Kapak fotoğraf alıyorum diye e, acemilik, heyecan yaptım. Resim çekme yerine basacağım ama videoyu durdurma yerine basmışım, kapatmaya.
Ama erkek.
Evet kardeşim, bir resim alayım. Şöyle ikinizi bir alayım ya. İkinizi bir almayayım mı?
Kümesle beraber yapar.
Tamam.
Dur.
Çok güzel. Evet, hayırlı uğurlu olsun bize. İlk kaçağımızı yakalamış olduk. Bu kargalar orada yatıyor. Ben bu aşağı inince şunun şeyini, eşini salayım mı?
Neyin? Boncuğu mu?
Kelebeği. He.
Şurada bir tane sarı var ya.
Nerede?
Beyaz çatının sol tarafında var.
Ha gördüm. Sabah ee, bir tane Mardin atmıştı. Şu yan tarafa. Şimdi şu yüksek binanın orada da bir tane sarı var. Çok uzakta oluyor. Şuralar bir yerde. Orada bir kuş var. Ondan sonra şu çatıda Mardin attıydı ama hala orada mı değil mi bilmiyoruz. Ali Kaçak'la uğraşmadığı için çok sallıyor. Zoom'dan çıkmam lazım. Evet. Kuşların hepsini dağıttı. Ben çekimi orada yapıyordum ya. Bu tarafa hiç bakmıyorum. Ben seni şeyde zannediyorum. Köşedesin zannediyorum. İçeride olduğunu bilmiyordum ben senin.
Şurada olsam zaten korkar.
Ee. Evet arkadaşlar, bu çekim de bu kadar olsun. Bayağı uzun oldu. Beğeni yapmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.